Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yepyeni kareler geldi. Bugün herkes Yalı Çapkını'nı sabırsızlıkla bekliyor. Artık yeni bölüme saatler kaldı. Herkes saatleri iple çekiyor adeta. Evet arkadaşlar, siz de Seyfer seviyorsanız da videomuzu beğenin, bakalım kaç kişiyiz. Yalı Çapkını dizisinden gelen en son haberleri anında sizlerle paylaşıyoruz. O yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.